Selamun aleyküm GÖNEN Güçlü Emlak YouTube takipçilerimiz. Bugün sizlerle beraber Balıkesir Gönen. Gönen'e yirmi iki kilometre mesafede, denize üç kilometre mesafede iki tapudan oluşan, bir tanesi yedi dönüm, diğeri üç bin sekiz yüz yetmiş beş metrekare. Buranın tanıtımı için geldik. Biz kıyı bucak sizler için şu alt taraftan yukarı doğru hep beraber buyurun geçelim. Evet değerli takipçilerimiz, tarlamızın bu şekil. Tarlamız burası. Şu şekilde komple. Yerimiz, yolumuz burası. Yolumuz gördüğünüz gibi resmi yolumuz. Hemen şu karşıda tepenin altında e, araçlar buradan ben görebiliyorum. Çanakkale otobanı, çevre yolu. Evet şu şekilde. Siz de gördüğünüz gibi otobüsler, tırların geçtiği yer. Bu tepenin ardı deniz. Evet, denize üç kilometre mesafede. Çok güzel toprağı olan, bu sene burayı gün döndü, ay çekirdeği ekilmiş. Hasatı yapılmış, kıyımı yapılmış, tarlamız tertemiz, dümdüz. Köye dört kilometre, Gönen'e yirmi iki kilometre mesafede. Tarlamızın alt ucuna doğru geçiyorum. Gördüğünüz gibi yedi dönüm olan yerin içindeyiz biz. Yan tarafımızda çok büyük bir drenaj var. Gördüğünüz gibi burası drenaj böyle. Kuyu kazıp su çıkabilir. Daha önce burada alt tarafta su kuyuları varmış ama şu, şu anda sulu tarım yapılmadığı için gördüğünüz gibi burası bir çukur, kullanılmamış. Öyle e, duruyor. Evet, karşılarımız komple zeytin bahçeleri. Şu anda ilaçlama yapıyorlar ve sarı kavun. Gönen'in meşhur Gebeçınar kavunları. Evet, tar- karşı tarlalarımız şu anda onlardan ekili gördüğünüz gibi. Yerimiz, şu iki yerimiz komple bu şekilde. Burası yedi dönüm. Diğer parsel üç bin sekiz yüz yetmiş beş metre.
Yani burası iki arkadaş bütçelerine göre alabilir. Birini yedi dönüm olan alır, birini üç bin sekiz yüz yetmiş beşi de bir kişi alır. Yeri güzel, yatırımlık yer. Buğday ek. İşte bunlar e, ay çekirdeği ekmiş. Yani burada meyvecilik de olur. Tabi oraya kuyu kazıp susuz olmaz. Sulamanız gerekir. Alt uçlarımızda su var. Bir parsel, iki parsel altında. Şu kavak ağaçların altında bir tane dere var. Fiyatımız iç açıklamalarda var değerli takipçilerimiz. İletişim numaralarından yedi yirmi dört yazabilirsiniz. Yerimizi görüyorsunuz. Çok güzel. Fiyatı da uygun. Yatırımlık arazi. Futbol sahası gibi tarlamız. Köy dört kilometre dedik ama o kadar yoktur. Hemen burası köyümüz. Yani iki kilometre anca. Bakalım bu tarlamız kime nasip olacak. Etrafımız bu üst tarafları komple kuru tarım. En tepelerde gördüğünüz gibi zeytinlik. Hemen burada da bir zeytinlik mevcut. Yani buraya da zeytin fidası ekebilirsiniz. Yolumuz bu şekil. Böyle dümdüz bir yol. Orada bir drenajı var demiştim. Şu anda bataklık. Kuyu kazıp şu üst tarafa da bir, şuraya da bir büyük bir depo yapacaksın. Burası meyilli bir yer. En bayır yerimiz burası. Şuraya kuyunu, deponu yapacaksın. Burası biraz tatlı bir meyli var şu şekilde. Gördüğünüz gibi her tarafına damlama sistemi sulanabilir. Bakalım burası kime nasip olacak. Şimdiden yeni sahibine hayırlı olsun.
Evet değerli takipçilerimiz, iki tapudan oluşan arkamda görmüş olduğunuz e, biri yedi dönüm, diğeri üç bin sekiz yüz yetmiş beş metrekare resmi yolu var. Yaz kış ulaşabilirsiniz. Bakalım burası kime nasip olacak. Eğer sizin de bu tarz bir yeriniz, tarlanız, arsanız, villanız var ise GÖNEN Güçlü Emlak aracılığıyla satabilirsiniz. Değerli takipçilerimiz, fiyatımız iç açıklamalarda var. Daha detaylı bilgiyi WhatsApp üzerinden arayabilirsiniz, yazabilirsiniz. Değerli takipçilerimiz, GÖNEN Güçlü Emlak YouTube kanalına abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz efendim? Sağlıcakla kalın, Güçlü Emlak'ta kalın. Hoşça kalın.